Evet arkadaşlar, ben Tarık ve bugün sizlerle MCPE 14.2 çekeceğiz. İlk videom, serinin devamını getireceğim. Yani bir ya bayağı bir gidecek. Durdurmayı da düşünmüyorum. Ne zamana kadar giderse artık. Telefon bozulana kadar mı gider bilmiyorum. İşte ben siz sıkılmayın diye evi kreatifde yaptım. Şu an hiçbir şey yok zaten. Şey var sadece. Şunlar chestler falan boş. İşte ya yavaş yavaş gelişeceğiz. Ya ilk olarak bir şey yapmayı düşünüyorum. Tarla. Ondan sonra işte yavaş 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 şunu da keseyim de ben. Maden kazacağım sonra. İlk on maden kazacağım. İşte demir bulursak şansımıza. Sonradan işte farklı şeyler de çekebilirim mesela. Değişik modlar falan. Çekerim yani. İsterseniz. Bir tek Minecraft'ta çekmeyeceğim. Daha ilk videom da. Yani şey de çekeceğim mesela. Clash'tır. Boom Beach'tir. Her türlü video çekeceğim. Yani. Da buraya geldi falan. Açım. Yemek verin. Yani açız. Pişmedik ama ne yapayım.
Her video yaklaşık 10-15 dakika falan sürecek. Yani. Sesim biraz kötü gelebilir size. Bilmiyorum ama. Peki ben nasıl? Ben bu çocuğun sesi bok gibi kafa dersiniz belki. Ya bilmiyorum ben de. Yeter ya. Bak. Balta da yaparız da üşeniyorum ya. İnek ben geliyorum. Sesim biraz kısayım ya. Size çok gelebilir. <clears throat> Oyun güzel. Yani bayağı güzel yani. Hiç. Bu oyunu bulanlara teşekkür yazıyoruz. Ve bu arada lütfen ben daha yeni YouTube'a adım attım. Like atmayı unutmayın izleyen arkadaşlar. Pardon. O şeyimiz yok. Yavaştan kömür buluruz da. <coughs> Biraz maden kazalım. Video yaklaşık 10 dakika sürecek. Bu video. Biraz kısa düşünüyorum da. Açın bana yemek verin. Şimdi arkadaşlar kazalım. Pardon. Yavaş yavaş bayağı geliştik. Benim öncedeki videom vardı. Şey oldu video. Bayağı bir gelişmiştim. Ya video çekmiştim. Elmas falan vardı işte. İlk videom olacaktı. Hilesiz falan bayağı gelişmiştim. Arkadaşlar birlikte oynuyorduk. Şey oldu işte. Telefon falan sorun oldu. Gitti şey de gitti hesap yani. SD karttaki şeyler. Kömür lazım bize bu arada. Nereden bulacağız? Yerin altından tabii ki. Ama işte karanlıkta bir şey görünmüyor. Belki böyle gitsek daha iyi olur. Korkunç şeyler gibi. Sonradan parkur çekeceğim. Parkur videoları. Bana acil kömür lazım. Meşale şey için, stick için. Storage için. Nerede olabilir şöyle dağların şeylerinde. İçerisi de karanlık, giremiyorum.
Güneş de batıyor. Bu creeper mı ya ben mi? Pardon, ben yanlış görmüşüm. Abi lava ya. Uyuyalım biz. Şimdi bir sürü hayvan çıkacak. Uğraşmayalım. Geceleri oynamayı severim de işte. Şimdi video falan çekiyorum. Gidebilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bir dahaki videoda yani kömür, demir falan, elmas hatta bulmaya çalışacağız. Ben bayağı bir kazacağım, kömür bulmaya çalışacağım. İlk videom kısa sürsün istiyorum. Sonrakiler tabii çoğalacak, 15 dakika, 20 dakika falan. <clears throat> Sonradan mod çekebilirim isterseniz. Ondan sonra değişik oyunlar İsterseniz tabii de. Tamam mı? Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.